Antikacılık çok önemlidir değerli seyircilerimiz ve bir antikacıya gidiyoruz.
Merhabalar İsmail Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için öncelikle.
Ne demek?
Sizleri biraz tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu, sizlerden dinleyelim.
Adım İsmail Güler. Yaklaşık 17-18 senedir değerli ürünlerle uğraşıyorum aslında. Saat, kehribar vesaire, mücevher. Belirli bir süre sonra da yaklaşık 7-8 yıl önce de antika işine merak sardım. Ve sonra işte ufak büyümeler meydana geldi. Sonra bir gün Alaçatı'yı ziyaret ettiğimizde yeni bir fikir geldi aklımıza ve bu mekanı tutmaya karar verdik. Amaç burada farklı bir gerçekten konsept yaratmak, farklı şeyler sunmak. Bu.
Evet, antikalara bakarken kahvelerini yudumlayabiliyorlar ve sadece kahve çeşitlerini bulabiliyorlar değil mi burada?
Evet. Kahve çeşitleri, soğuk içecekler. Yani öyle bir hani yöresel değil de böyle kendi çapımızda bir ev tatlımız oluyor yaz ayında. Özel ev yapımı. Onun dışında fazla bir ağırlığımız yok. Zaten burada amaç antika ile birbirini işte harmanlamak, değişik bir sunum yapmak. Amaç bu.
Burayı yeni açtık.
Yeni açtık sayılır, evet. Ama çok ilgi var. Hatta böyle bazı tatlı şeker ünlülerimiz ya da arkadaşlarımız böyle Instagram'da paylaşmadan duramıyorlar ya da farklı yerlerde. Çok talep oluyor. Yani adımızı duyup gelen çok insan var. Çok sağ olsunlar.
Çok güzel. Peki nasıl bir hizmet anlayışına sahipsiniz İsmail Bey?
Bizde her şey keskindir. Şöyle keskin. Her şey net. Her şey gerçek. Sahte hiçbir şeye yerimiz yok. Kahvenin en kalitelisini kullanıyoruz. Yani hakeza suyun, çayın. Ürünlerimiz, antika ürünlerimiz gerçektir. Satışta yapıyoruz burada. Kahvesini yudumlayan insanlar beğendiği fincanı satın alabiliyorlar. Gördükleri her şeyi sorup, fiyatlarını sorup işlerine geldikleri takdirde maddesel olarak alabiliyorlar. Çünkü ürünlerin çoğu aslında zaten müzayedelik ürünler. Bunun yanı sıra yazın işte saat konseptimiz, mücevher ve diğerleri de devrede olacak.
Hı hı.
Bütün amacımız insanlar gerçekten en üst kalitede ve en uygun fiyatla sunum yapmak. İnsanlar da zaten, mekan sahipleri zaten amaçları bence bu. Bunun da bu şekilde devam etmesi çok çok iyi. Yani hep farklılıklar, farklı şeyler olmalı. Alaçatı bence böyle bir yer. Herkesi davet ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli bilgiler aldık sektörle alakalı. Başarılar diliyoruz şimdiden.
Teşekkürler hep birlikte.